Bir olayın olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bir olayın olma olasılığı en az sıfır olur, en fazla bir olur veya bu ikisi arasındaki basit kesir olur. Hiçbir zaman birden büyük sıfırdan küçük olamaz. Baktığımız zaman B seçeneği birden büyüktür, B olamaz. Olasılığı sıfır tam onda sekiz olan bir olay aşağıdakilerden hangisiyle eş olasılıklıdır demiş. Bunu sekiz bölü on diye yazarım. Sadeleştirirsem eğer dört bölü beştir. dört bölü beş cevap C seçeneği olur. Bir torbada sekiz mavi, dört kırmızı, on siyah bilye vardır. Torbadan rastgele çekilen bilyenin kırmızı olmama olasılığı nedir demiş. Kırmızı olma olasılığını bulalım önce. dört bölü topladığımız zaman burayı on iki, ondan yirmi iki. Kırmızı olma olasılığı dört bölü yirmi iki sadeleştirirsem iki bölü on bir. Kırmızı olmama olasılığı tamamından iki bölü on biri çıkartırsam eğer dokuz bölü on birdir. Cevap D seçeneği olur. Bir torbada on mavi, on iki kırmızı, altı siyah bilye vardır. Toplayalım. on, yirmi iki, yirmi sekiz. Torbadan rastgele çekilen bilyenin siyah olma olasılığı yirmi sekizde altıdır. iki ile sadeleştirirsek üç bölü on dört olur. Cevap C seçeneğidir. Aras Hoca'nın masa tenisi antrenmanında backhand vuruşuyla sayı yapma olasılığı on iki bölü yirmi üç ise doksan iki atıştan kaç tanesini sayı yapar demiş. on iki bölü yirmi üçün doksan ikide kaça denk geldiğini bulmamız lazım. Bunu genişletmişiz. Kaçla genişletirsek doksan iki olur? dört ile dört kere üç on ikinin ikisi elde var. bir kere dört sekiz, bir de elde dokuz. Demek ki bunu da dört ile genişleteceğiz. iki kere dört sekiz, dört kere bir dört, kırk sekiz tane olur. Cevap A seçeneğidir. Hilesiz bir zar havaya bir defa atılıyor. Üst üste gelen sayının on iki sayısının asal çarpanlarından biri olmama olasılığı kaçtır demiş. on ikinin asal çarpanları ikiye böldük altı, ikiye böldük üç, üçe böldük bir. Yani iki veya üç olmayacak. Bir zarda neler vardır? bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki veya üç olmama olasılığı. iki ile üç olmayacaksa bir olabilir, dört olabilir, beş olabilir, altı olabilir. dört ihtimaldir. altıda dört sadeleştirirsek eğer iki bölü üç olur. Cevap B seçeneğidir.
Bir torbada altı mavi, on iki kırmızı, on beş siyah bilye vardır. Torbadan rastgele çekilen bilyenin mor olma olasılığı nedir? Torbamıza baktığımız zaman mor bilye yoktur. Yoksa sıfırdır ya da sıfır bölü toplarız verilerimizi. on beş, on iki daha yirmi yedi, altı daha sıfır bölü otuz üçtür. Bu da sıfırdır diyebiliriz. Cevap D seçeneği olur. Bir kutuda altı mavi, iki kırmızı, beş siyah ve x tane mor kalem vardır. Kutudan rastgele çekilen kalemin siyah olma olasılığı bir bölü üç ise x nedir? Siyah olma olasılığı beş bölü a diyelim toplam. bir bölü üçmüş. Bu bunun beş katı, bu da bunun beş katı. üç kere beş on beş. Demek ki torbada toplam on beş tane kalem var. Toplayalım. altı artı iki artı beş artı x eşittir on beş olmalı. altı iki daha sekiz, sekiz beş daha on üç, on üç artı x eşittir on beş. on üç ile kaçı toplarsak on beş yapar? ikiyi. Demek ki iki tane mor kalem var. Cevap B seçeneği olur. Tahtaya asılan çeşitli renklerdeki kağıtlardan rastgele alınan bir kağıdın sarı olmama olasılığı kaçtır? Sarı olma olasılığını bulup çıkartabiliriz de ya da sarı olmayanları toplayalım. Toplam kaç kağıt var? dört kere beş yirmi tane. Burası dört, burası pardon altı, altı kere dört yirmi dört kağıt var. Bu yirmi dörtten bir tanesi sarı, geri kalan yirmi üç sarı değildir. Sarı olmama olasılığı yirmi dörtte yirmi üçtür. Cevap A seçeneği olur. Tahtaya asılan çeşitli renklerdeki kağıtlardan rastgele alınan bir kağıdın köşelerde olma olasılığı kaçtır? Toplamda baktığımız zaman dört, altı kere dört yirmi dört kağıt vardır. Köşelerde ise dört tane vardır. yirmi dörtte dört. dört ile sadeleştirirsek bir bölü altıdır. Cevap B seçeneği olur. Tahtaya asılan çeşitli renklerdeki kağıtlardan rastgele alınan bir kağıdın turuncu olma olasılığı kaçtır? dört çarpı altı, altı kere dört yirmi dört kağıt var. Bunlardan turunculara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir bölü yirmi dört olur. Cevap C seçeneğidir. Tahtaya asılan çeşitli renklerdeki kağıtlardan iki tanesini çıkardığımızda rastgele alınan bir kağıdın mor renk olma olasılığı iki bölü kırk dört ise iki bölü kırk dördü sadeleştirelim. bir bölü yirmi iki. Yani iki tanesini çıkartınca yirmi dörtten iki çıktı. yirmi iki kağıt kaldı zaten. Bu yirmi ikide bir tanesi mor renk. Bir tane mor renk kaldıysa demek ki çıkarılan kağıtların ikisi de mor olacak ki geriye bir tane mor kalsın. Çıkarılan renk aşağıdakilerden hangisidir demiş. Mor olacak. Cevap A seçeneğidir.
Tahtaya asılan çeşitli renklerdeki kağıtlara bir tane renk kağıt eklediğimizde rastgele alınan bir kağıdın lacivert renk olma olasılığı yüzde kırk ise demiş. yirmi dört kağıt vardı. Bir tane eklersek yirmi beş oldu kağıt sayısı. yüzde kırkı dört ile sadeleştirirsek eğer kırkı dörde böldüm on, yüzü dörde böldüm yirmi beş. yirmi beşte on kağıt olması lazım. E, lacivert renk olma olasılığı on bölü yirmi beş. Lacivert kaç taneydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz taneydi. Lacivertin on olması için demek ki bir tane lacivert eklemişiz. Eklenen renk laciverttir. Cevap C seçeneği olur. Şekilde verilen toplardan rastgele seçilen bir topun üzerinde yazan sayının asal olma olasılığı kaçtır? Burada sadece asal sayı on yedi var. bir bölü dörttür. dörtte birdir asal sayı olma olasılığı. Şıklarda yüzde olarak verdiği için bunu yirmi beş ile genişletiyorum. yirmi beş bölü yüzdür. Yani yüzde yirmi beştir. Cevap A seçeneği olur. Şekilde verilen toplardan rastgele seçilen bir topun üzerinde yazan sayının rakamları toplamının tam kare sayı olmama olasılığı kaçtır demiş. bir, iki daha topladık. üç, dokuz bu tam karedir. yedi, bir daha sekiz, üç, beş daha sekiz. Bir tanesi tam kare. Tam kare olmama. dörtte üçü tam kare değildir. Yüzdelik olarak verdiği için yirmi beşe genişletiyorum. yetmiş beş bölü yüz. yüzde yetmiş beş tam kare değildir. Cevap C seçeneği olur. Şekilde verilen toplardan rastgele seçilen bir topun üzerinde yazan sayının iki çarpanı olma olasılığı kaçtır? İki tane çarpanı olan sayılar asal sayılardır. Çünkü bir ve kendisidir. Burada bir tek asal sayı on yedi var. Bir tane. Yani iki çarpan olma olasılığı dörtte bir ihtimaldir. Yüzde olarak verdiği için yirmi beşte genişletiyorum. yirmi beş bölü yüz. Yüzde yirmi beş olur. Cevap A seçeneğidir. Şekilde verilen toplardan rastgele seçilen bir topun üzerinde yazan sayının on iki kök üç sayısından küçük olma olasılığı. on ikiyi kök içine aldım. yüz kırk dört çarpı üç. yüz kırk dört ile üç çarparsak dört kere üç on ikinin ikisi elde var bir. dört kere üç on iki, bir de elde on üçüncü elde var bir. üç kere bir üç. bir de elde dört. dört yüz otuz ikiden küçük. dört yüz yani yirmiden küçük sayıları soruyor bize. otuz beş binlerden büyüktür karesi. otuz ikinin bile karesi bin yirmi dört olduğuna göre otuz beş binleri geçer. on yedi iki yüz seksen dokuzdur. on sekiz üç yüz yirmi dörttür. on iki yüz kırk dörttür. Bunların hepsi dört yüz otuz ikiden daha küçüktür. dörtte üçü on iki kök üçten daha küçük. Yüzde olarak verdiği için yirmi beş ile genişletiyorum. yetmiş beş bölü yüz.
yüzde yetmiş beş. Cevap C seçeneği olur. Tahtaya asılan daire grafik bir sporcunun harcadığı paraya aittir. Harcanan toplam para yirmi bir bin altı yüz T L'dir. Rastgele atılan bir okun raket tahtasına gelme olasılığı kaçtır? Raket tahtası baktığımız zaman yüz derece. Tamamı üç yüz altmış derece. üç yüz altmış derecelik bir kısımda yüz dereceye gelecek. Sadeleştirme yapalım. Sıfırlar gitti. on bölü otuz altıdır. ikiye bölersek beş bölü on sekiz olur. beş bölü on sekiz de D şıkkındadır. Cevap D'dir. Tahtaya asılan daire grafik bir sporcunun harcadığı paraya aittir. Harcanan toplam para yirmi bir bin altı yüz T L'dir. Rastgele atılan bir okun on bin iki yüz T L'den fazla fiyata gelme olasılığı kaçtır demiş. yirmi bir bin altı yüzü öncelikle üç yüz altmışa bölelim. iki bin yüz altmış bölü otuz altı böldüğümüz zaman iki yüz on altı otuz altıya bölersek altı, bir de sıfır, altmış altmıştır. Her bir dereceye altmış T L'yi gösterir. Her bir derece altmış T L ise altmış ile çarparak bulacağız. Burası yetmiş iki çarpı altmış. altı kere iki on ikinin x elde var bir. altı kere yedi kırk iki, kırk üç, dört bin üç yüz yirmi yaptı. seksen dereceyi bulalım. seksen çarpı altmış. altı kere sekiz kırk sekiz, iki tane de sıfır, dört bin sekiz yüz yaptı. yüz derecede altmış ile yüzü çarparsak eğer altı bin yaptı. yüz sekiz derece, yüz sekiz ile de yüz sekiz ile de altmışı çarparsak eğer önce altı ile çarpalım. altı kere sekiz kırk sekizin sekiz elde var dört. altı kere sıfır sıfır, dört elde altı kere bir altı, bir de sıfır, altı bin dört yüz seksen yaptı. Bunlardan hiçbiri on bin iki yüzden fazla değil. Hiçbirisinde böyle bir ihtimal yok. Yani cevap D seçeneği olur. Tahtaya asılan daire grafik bir sporcunun harcadığı paraya aittir. Harcanan toplam para yirmi bir bin altı yüz T L'dir. Rastgele atılan bir okun ortalama fiyatın altında olma olasılığı kaçtır? Öncelikle ortalamayı bulalım. Ortalamayı bulmak için yirmi bir bin altı yüzü dört farklı ürün olduğu için dörde bölmemiz lazım. dörde bölersek ortalama fiyat beş bin dört yüz olur. Şimdi tek tek bunların fiyatını bulalım. Raket lastiği ne kadardır? yirmi bir bin altı yüz üç yüz altmış derecenin tamamı. yirmi bir bin altı yüzü üç yüz altmış dereceye bölersek bir dereceye ne kadar karşılık geldiğini buluruz. altmış yapar. Yani her bir derece altmışa eşit. O zaman yüz sekiz ile altmışı çarparsak raket lastiğini buluruz. yüz sekiz çarpı altmış. altı kere sekiz kırk sekizin sekiz elde var dört. altı kere sıfır sıfır dört elde burada altı kere bir altı sıfır koyduk. Burası altı bin dört yüz seksen oldu. yetmiş iki ile altıyı çarpacağız. Daha doğrusu altmışı. altı kere iki on ikinin ikisi elde var bir. altı kere yedi kırk iki kırk üç bir de sıfır dört bin üç yüz yirmi yaptı. seksen ile çarpıyoruz. altı kere sekiz kırk sekiz. sıfırını koyduk. dört bin sekiz yüz yaptı. yüz ile çarpıyoruz altmışı. Burası da altı bin yaptı. Ortalamamız beş bin dört yüzdü. Ortalamanın altında olan dört bin üç yüz yirmi ve dört bin sekiz yüzdür. Yani yeşil ve pembe alan. Bu da seksen ve yetmiş iki derecelik kısma gelir. seksen derece artı yetmiş iki derece toplamı da üç yüz altmış dereceydi. yüz elli iki bölü üç yüz altmış olur. Her ikisi de sekize tam olarak bölünür. üç yüz altmışı sekize bölersek kırk beş, yüz elli ikiyi sekize bölersek on dokuz olur. Cevap on dokuz bölü kırk beştir. Tahtaya yazılan daire grafik bir sporcunun harcadığı paraya aittir. Harcanan toplam para yirmi bir bin altı yüz T L'dir. Rastgele atılan bir okun raketle direkt ilgili olma olasılığı kaçtır? Raketle ilgili olan kısım raket tahtası ve raket lastiği yüz derece ve yüz sekiz derecelik bir kısımdır. Toplarsak iki yüz sekiz derece. Yani üç yüz altmışta iki yüz sekiz olacak. Sadeleştirmelerimizi yapalım. ikiye böldüm yüz dört, ikiye böldüm yüz seksen, ikiye böldüm elli iki, ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm elli ikiyi yirmi altı, ikiye böldüm kırk beş, yirmi altı bölü kırk beş oldu. Cevap C seçeneği olur. Ortakent semt pazarında yöresel bir balcıdaki bal fiyatları aşağıda verilmiştir. Rastgele alınan bir balın fiyatının ortalamanın altında olma olasılığı kaçtır demiş. Öncelikle bal fiyatlarımızın ortalamasını bulalım. kırk iki, otuz dört, yirmi beş ve kırk sekizi topluyorum. iki, dört daha altı, beş daha on bir, on dokuzun dokuzu elde var bir, dört, üç daha yedi, iki daha dokuz, dört daha on üç, bir daha on dört. yüz kırk dokuz T L. yüz kırk dokuzu dörde böleceğim. Çünkü dört tane balımız var. dört kere üç on iki çıkarttım. iki kaldı. yirmi dokuzda dört kaç defa? yedi defa. yedi kere dört yirmi sekiz çıkarttım. bir kaldı. onda dört iki defa. dört kere iki sekiz çıkarttım. iki kaldı. yirmide dört beş defa. yirmi sıfır sıfır. Ortalamamız otuz yedi virgül yirmi beş. otuz yedi yirmi beşten düşük olanları işaretliyorum. Ortalamanın altında, ortalamanın altında, bunlar ortalamanın üstünde. İki tanesi ortalamanın altındadır. iki bölü dört. Bu da eşittir bir bölü iki, yani yarısıdır. yüzde elli olur. Cevap A seçeneğidir. Ortakent semt pazarında yöresel bir balcıdaki bal fiyatları aşağıda verilmiştir. Rastgele alınan bir balın fiyatının asal çarpan sayısının iki olma olasılığı kaçtır? Fiyatların asal çarpanlarını bulalım. kırk iki, altı kere yedi kırk ikidir. altıda iki çarpanı var, üç çarpanı var. Bir de yedi, bunun üç tane. otuz dört, iki çarpı on yedidir. Asal çarpanı yedi ve iki ve on yedi olduğu için iki tane bu olur. yirmi beş, beş çarpı beş sadece beş var asal çarpanı. Bu bir tane. Olmaz. kırk sekiz, altı kere sekiz kırk sekiz. altıya iki çarpı üç deriz. sekiz de iki çarpı iki çarpı ikidir. Sadece iki ve üç var asal çarpanı. Bu da iki tane. Bize iki tane olanları sormuş. iki tane asal çarpanı olan çiçek ve arı sütüdür. Yani dörtte iki, bir bölü ikidir, bir bölü ikidir. yüzde elli demektir. Şıklarda yüzde elli yok. bir bölü iki ondalık olarak gösterirsek beş ile genişletelim. beş bölü ondur. sıfır virgül beş yapar. Cevap C seçeneği olur. Ortakent semt pazarında yöresel bir balcıdaki bal fiyatları aşağıda verilmiştir. Rastgele alınan bir balın isminin içinde D harfi olma olasılığı kaçtır? Çamda D yok, çiçekte yok, lavantada D harfi yok. Arı sütünde yine D harfi yok. D harfi olan hiç olmadığı için dörtte sıfır, bu da sıfır yapar. Cevap D seçeneği olur. Ortakent semt pazarında yöresel bir balcıdaki bal fiyatları aşağıda verilmiştir. Rastgele alınan bir balın isminin içinde D harfi olma olasılığı kaçtır? Çamda yok, çiçekte yok, lavantada yok, arı sütünde yok. dört tane balın hiçbirinde, yani sıfır tanesinde D harfi vardır. D harfi olma olasılığı sıfır bölü dörtten sıfırdır. Cevap D seçeneği olur.